Baylar, Underworld'de bir video çekmiştik. Tekrar çekiyoruz. Yenilikler var. Önemlilerden bir tanesi CodeX World. Bu da Türkiye ve global olarak development hizmeti veriyorlar sizlere. Kendi isteğinize özel sistemler yazdırıp arkasında duracakları bir şekilde size yardımcı olacaklar. Bu bir. İkinci olarak yeni müşteri yorumları gelmiş. Adamlar her şeyi de yazmış. Bu da sorunsuz. Benim söyleyeyim. Şöyle reklam bilgilendirmeye bakınca burada fiyat indirimleri ve bilgilendirmeler var. Reklam üzerine bayağı bir atraksiyon sağladılar. Zaten yazıların fazlalığından anlarsınız diyeyim. Kurallar ve biz kimiz kısmını kendiniz okursunuz. Şöyle bakınız. Kendileri fix bir altyapı sunuyorlar sizlere. Tek yapmanız gereken boost basmak. Ekstra olarak altyapıya herhangi bir LSPD sistemi arıyorsanız sizlere paket halinde sadece boost olarak sunmuşlar. Bilginiz olsun. Şurada da zaten kendinize özel kategori ve reklam kategorisi adı altında reklam sağlayabiliyorsunuz. Titan'da sizlere birkaç şey söylesin. Dinleyelim.
Merhaba bu arada arkadaşlar. Hepinize şu şekilde başlangıcı sunalım. Biz Underworld bünyesi olarak ilk başlattığımız proje Underworld. Fakat biz bunun devamlılığında farklı projelerimizin geleceğini çok net olarak kendi kafamızda var. CodeX World adlı çalışmamızda, projemizde şu şekilde herkes şu şekilde düşünebilir. Hani adamlar replika sistem yapıp ücretsiz paylaşıyorlar. Hani bunlar bizim neden gelip verilerimizi çalmasınlar ya da bunun güvencesini nasıl sağlayacaklar adlı bazı problemler var. Fakat konumuz buradaki şu. MTA'da verilen bir hizmet var developerlar açısından. Sana bir sistem yapıyor ya da sana bir sistemini satıyor. Fakat sistemde bir problem oluyor, entegresini yapamıyor. Ya da hani başka bir problem oluyor. Bu adamdan destek alamıyorsun belli bir süreden sonra. Burada büyük bir açık var. Ben bu işe şu an Codex World'de bir esnaf mantığıyla bakıyorum. Ben kalkıp sana bir free bir şekilde para elime geldi diye senin desteksiz bırakmıyorum. Bir hafta garanti süreniz var. Her sistem aldıktan sonra o süreç içinde bana geldiğiniz vakitte ben sizin sisteminizi her türlü fixleyip tekrardan aktif hale getiriyorum. Artı olarak da Codex'ten şunları da bahsedeyim. Altın kuralımızdan bahsedeyim. Müşteri gizliliği. Kurulum, yedek alma ve geliştirici hizmeti sağlarken bir sunucuya ait herhangi bir sistemin asla dışarı aktarılmayacağına, paylaşılmayacağına ve üçüncü kişilere iletilmeyeceğine dair taahhüt ediyoruz. Bu bizim değil, genel olarak da sektörün en sert gizlilik garantisi olması gerektiğini düşünüyoruz. Biz genel olarak yaptığımız işin ve ekibimizin arkasında duran kişileriz. Kaliteli ve hızlı bir şekilde size bu sistemi entegresi de olsun, yapım aşamasında size bilgilendirme de olsun, yapım aşamasında size sunduğumuz ve sistemi size attığımızda bir readme dosyası oluşturuyoruz. Yani biz olmadığımız vakitte sistem hakkında hani nasıl bir çözüm bulabilirsiniz? Eğer şu olduysa, şu bozulduysa biz size diyoruz ki readme'de buna buradan bakabilirsin, şuna şuradan bakabilirsin. Size hızlı çözüm veriyor. Yani biz yaptığımız sistemin her zaman arkasında duruyoruz. Artı olarak da CodeX World şeyi bu kadar. Yeni bir proje, MTA'da geliştirmek istediğimiz bir satış algoritması var. Burada da bütçe dostu olarak ilerliyoruz. Ekstra olarak da reklam bilgilendirme de şu şekilde arkadaşlar. Genel olarak indirimlerimiz oluyor. Satışlarımız şu an daha hype'lı. Discord'da aktifliğimiz zaten her zaman hype'lıydı. Daha farklı bir hype geliyor sürekli olarak. Geri dönüşler, oradaki müşteri yorumlardaki yorumlar genel olarak bizim kimseye kendileri attıkları yorumlar, hiç kimseye yorum, sadece yorum atar mısın tarzı bir mevzumuz oluyor. Ekstra olarak paylaşım olarak Discord'da script showroom kanalları açıldı. Şunları da söyleyeyim, MTA'da aktiflik olarak, topluluk olarak hem paylaşım olarak hem Sunucu aktifliği olarak daha çok ön plana çıkan bir sunucuyuz yeni açılmasına rağmen. Sizlerden de ricamız sunucumuza gelip destek olup kendinize iyi bir yere taşımak istiyorsanız da developer olarak, ekip olarak ya da nasıl sistem konusunda iyi bir seviyeye taşımak istiyorsanız Codex'e sizi davet ediyorum. Underworld'ün içine gelerek Codex'in Discord linkine erişebilirsiniz. Bu kadar benim diyebileceğim. Başka senin de aktarabileceğin bir durumlar var mı?
Bu sunucu açıldığında 1000 tane user girdi buraya reklam yapınca. Demek ki MTA'da birilerinin bu insanların yaptığı hizmete veya yaptığı işe ihtiyacı varmış diyelim. Yazılım bilgisi olan insanlar, kimisi için kullanım amaçları kötü, kimisi için iyi, saygı duyarım diyemem. Fakat sorunsuz hizmet alacağınızın garantisini sizlere sunuyorlar. Biz bir elçi olarak bunu sizlere sunalım. Siz de bu hizmetten sorunsuz faydalanırsanız burada ekranda gördüğünüz alana iyi veya kötü bir yorum bırakırsınız. Açıklamada da zaten Underworld'un giriş bilgileri olacak. Kendiniz dilediğinizce hizmet alabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşelim. Hoşça kalın.